Herkese merhaba arkadaşlar. Ben oyun sezonundan Demirhan. Bugün sizlerle One In The Chamber yani OITC oynuyoruz. Bugün işte OITC mini game serisine başlıyorum, mini game serime. Heyecanlı mıyım? Heyecanlıyım diyelim. Loka loka loka. One tövbe tövbe. Vay, bu da öyle ha. Böyle güzel olmuyor mu böyle ya? Loka loka loka. Lan oğlum. Evet. Şu an daldık. Ve aldık mı? Abi oh. İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi. Döner dönmez vurdu ya. Şu an oynayamıyorum zaten. Lan abi al işte ya. Loka loka loka. Hadi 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 hadi. Loka loka. Abi. Arkadan arkacı. Arkadaşlar ileriki haftalarda premium çekilişi olacak. Ah. Yani abonelikten çıkmayın. Vuramadı abi. Oha, ölmedim. Hayır, öldüm. Loka loka loka. Loka loka loka. Ah, sıyırdı. Oh! Ha, çok kısa bir video olacak bence bu. <laughs> Bitti lan. Ha, iki canım kalmış, tamam. Güzel.
Aha, aha vurdu. Olmadı. Bebeğim buraya gel. Ama yerde ama bu çok lag oluyor ya. Loka loka loka. Nasıl sıyırdık be abi. Ne oldu lan? Ha, oyun bitmiş tamam. Restarting diyor, evet. 4 dakika oldu herhalde. 4, 3 dakika, 4 dakika bir zaman oldu. Bir kere de oynayacağım. Loka loka loka. Ama bu çok uzun sürecek şimdi ya burası. 2 dakikada burada öf. Şöyle. La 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 la. What's fuck say? Telif hakkı yiyeceğim sonra. Bu ne ya? Ha şu güzel. Artık yapacak bir şey yok yani, bu kadar. Ya, yapacak bir şey yok. Hoppa hoppa loka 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 loka. Biz oldukça oynamıyoruz burada. Bunlar var, çok saçma abi ya. Scott. Scott. Scott şey değil mi ya? Nişancı. Tank, Ranger, Bow. Scott ben nişancı diye biliyorum ama belki de yanlış biliyorumdur. Bir tane taş kılıcı var. Bir tane de Litter şeyi var diyelim. Hızlı yürür. Bir tane var. Regular walking. Ben ne olsam acaba ya? Acaba ne olsam ya? Şu kısmını mı soracağım? O piti piti karamel sepeti terazi lastik cim lastik. Biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Düğmemi dik buldum. Ay, yapacak bir şey yok. Ama bu çok güzel. Ama çok güzel. Ranger. O ne yapalım artık. Bir de bunu deneyelim. Abi bu ne? Tövbe tövbe. Şeytan gibi.
Kar geliyor kar. Vallahi işte tatlı olur. Ya yazlardan falan kurtuluruz. İki önemli ders aynı gün ya. Üf, Türkçe matematik. İkisinden de yazılı var. Sıçtık. Şu an belki sesim az gelebilir. Yani bunu bakacağım. Fazla gelebilir. Bir fikrim yok yani. What the hell? Abi what the hell etti, what the hell, what the hell? Oh. Ha bu böyleymiş. Ha bu haksızlık olur böyle. Baksana şuna. Okçuların tek atması lazım. Ölün. Aa! Lokka lokka lokka. Lokka lokka. PP gibi şey bu ya. Aldım aldım onu. Aa öldüm. Lokka lokka lokka. Aa patladı. Bum dek patladı valla. What the hell? Öldürdüm onu da onu da. Onu öldürdüm. Sıra sende. Yeah, kazandım mı? Yo. Üst üste öldürdüm ya o yüzden. Evet mükemmel oynuyorum. Mükemmel oynuyorum ya. Süper oynuyorum abi, süper oynuyorum. KS KS KS. Bum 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 bum. Aa! Yes, I don't. I have got one pencil. I have got one pencil. Öldüm artık ne yapalım. Üst üste 7-8 defa öldürdük. Aa patladı. Vurma vurma.
Evet, mükemmel seri var şu an. Mükemmel serideyim. Mükemmel seri, mükemmel seri. Şuraya koş. Mükemmel bir serideyim kardeşim. Mükemmel. Ay he, bu tamam sensin. Süpermiş lan bu. Süpermiş lan bu. Aa, gel lan buraya. Abi, abi, abi ölüyorum. Aa. Oha. Okçu da az vurmuyormuş ha. Aha. Adama vurulmuyor mu? Ben vuramadım adama hiç yani. Bir zaman seri yaptık kardeşim ama o kadar etti mi Allah Allah. Adamlar da diyor artık bana. Aa, öl öl öl. Kazandı. Yok kazanmadım şu an. One yazıyor. Evet, 4 dakika oradan 4 dakika oradan. Neyse bu kadar yeter herhalde. Çok spamladım gördünüz, çok spamladım yani gördünüz. GG yazan benden. Olsun, kazanmadık ama olsun. Kaybetsek de yüreğimize kaybettik. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, videoya abone olmayı, yani pardon kanala abone olmayı, videoya like atmayı, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Abone sayımız artsın ki plan çıkışı daha fazla gelsin. Arkadaşlarınıza falan söylerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Bu ne lan? Çok neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar diyeyim. Saat 6. İyi akşamlar.